Anne! Anneciğim! Anne neler oluyor ya anne ay!
Kimi çağırıyorsun?
Ay sen miydin?
Benim ya.
Ay dur Allah aşkına. Ay böyle içim aktı. Elim ayağım kesildi. Evimdeyim sandım kendimi. Bir de baktım değilim.
Evinde olmadığını üzülmüş gibisin.
Ay yerimi yadırgadım. Evimdeyim diye uyanıyorum oysa.
Oysa gerçek başka tabii.
Ne gibi?
Ne gibi olacak? Dün öğleden sonra nikahımız kıyıldı. Akşamına düğünümüz oldu. Sonra...
Az sonra balayını geçirmeye geldik otelimize.
Ya tabii balayımızı geçirmeye.
Tabii ben bir anda bu ambiyansa intibak edemedim. Yerimi yadırgadım. Bir anda uyanınca öyle ne oluyor sandım.
Sen her sabah böyle anneni mi çağırırsın?
Evet.
Niçin?
Su getirsin içeyim. Su getirsin içeyim diye çağırdım. Çünkü ben her sabah bir bardak su içemezsem kendime gelemiyorum.
Garip bir adet.
Niye garip olsun? Herkesin bazı alışkanlıkları olabilir. Kimi bir bardak çay içmezse kendine gelemez. Kimi bir fincan kahve. Ben de bir bardak süt.
Ne?
Su. Aman su süt. Sütlü aç.
Anlamadım.
Sulandırılmış süte sütlü aç dedim. Ne bakıyorsun? Bu da bir ihtiyaç.
Hiç bana böyle bir ihtiyacının olduğundan söz etmemiştin.
Etmemiştim. Etmemiştim. Edememiştim. Ettirilmemiştim. Yani etmeye fırsat mı oldu karıcığım? Neydi öyle bir haralı gürülü koşuşturmalar, gitmeler, gelmeler, çarşılar, pazarlar, nikah, nikahlar, düğünler, balayları. Aman vallahi billahi be. Ay.
Pişman mısın?
Hayır diyemem. Şey yani pişmanım diyemem ama şaşırıyorum. Bakıyorum böyle, bu ne böyle diyorum. İnsan nasıl biçim oluyor yani? Birbirimizi biraz daha fazla, biraz daha çok, biraz daha yakından tanıyabilirdik değil mi hayat?
Tabii tanıyabilirdik. Tanırız zamanla ya nasıl olsa.
Ya tanırız nasıl olsa. Ay.
Baksana, tanımaya başladık bile.
Ay tanımaya başladım. Tabii sen şimdi benim ne kadar biraz anasının kuzusu olduğumu anlamışsın. Ne yapayım hayatım ama aa, kabahat bende mi canım aa. Annem beni böyle büyütmüş. El bebek gül bebek büyütmüş anacığım beni. Yere göğe koyamazmış. Tülbentlere sarıp sarmalayıp böyle kırk buçuk yaşına kadar lüle entarılarla gezdim.
Ayağını toparlayabilir misin?
Lüle lüle saçlar, kurdele. Yedi yaşına kadar kadınlar hamamını devam ettim. Doktorculuk oynarken bile beni hemşire yaparlar. Hamama gittim dedim ya. Hamama gidiyorum böyle yedi yıl sonra. Öyle yedi yaşına kadar devam edince bir gün hamamcı kadın geldi bana dedi, dedi ki böyle. Hanım hanım kocanı da getir bari dedi. Ama anacığım çok üstüme düşerdi. Hala zıbınımı saklar. Arabezimi de.
Bundan sonra beni çağırırsın canım.
Ay yok artık kullanmıyorum. Ay ben neredeyim?
Beni çağırırsın, ben de gider suyunu getiririm.
Seni çağıramam.
Ne demek çağıramam?
Seni çağıramam çünkü yanımdasın.
Bal gibi de çağırabilirsin.
Çağırmak ne demek?
Ne demek?
Çağırmak, uzaktaki birine seslenmek demek, demektir anacığım. Şey yani karıcığım, sen uzakta olacaksın ki ben sana sesleneceğim. Nalan diyeceğim, sen efendim diyeceksin. Gelir misin diyeceğim, geleceksin. Sen şimdi böyle yanımdasın. Nalan efendim gelir misin? Olur mu böyle, manyak mıyım ben?
Başka odada mı yatayım?
Önemli olan nerede yattığın değil, çağırdığım yerde olman önemli.
Ama öyle dedin.
Nasıl dedim?
Uzakta olman gerekli dedin.
Nasıl nasıl? Aynen söyle bakayım.
Aynen söylüyorum, uzakta olman gerekli dedim.
Hayır, şöyle dedim aynen. Seni çağırabilmem için uzakta olman gerek.
Aynı şey.
Hayır, farklı. Üç kelime farklı. Seni çağırabilmem için.
Tamam, hiç münakaşa etmeyelim. Ben gider başka odada yatarım.
Aman olmaz. Başka odada falan yatamazsın. İmzayı attım. Tapu bende. Benim yanımda yatacaksın.
E, istenmediğim yerde yatmak adetim değildir canım.
O ne demek canım?
Hiçbir şey demek değil.
Nereye öyle?
Banyoya
Aman olmaz. Dur bir dakika olmaz. Ben alışmışım. Banyoya önce ben girerim. Benden evvel biri girdi mi ben çıldırırım ben. Evde de böyle, okulda da böyle, askerde de böyle, burada da böyle olacak.
evlilikle askerlik aynı şey demek değildir Rıfkı Bey.
Aman aynı şey. İkisi de savaş. Benden evvel girmek istiyorsan ben uyurken girersin yavaş yavaş. İkimiz birden kalktık mıydı? Önce ben girerim. Bak evin erkeği konuşuyor. Öyle sinir yapma bana, gözünü patlatırım ha.
O ne demek o?
Annemi de böyle korkuturdum böyle. <laughs>
Alo? Ay, ay anne. Sen misin? Ay yok yok ağlamıyorum. Ay yok bir şey. Dün gece ne mi oldu? İşte uzandı. Döndü sırtını yattı. Ha? E, Rıfkı mı? Rıfkı banyoda. Anne. Hayır hayır. Tamam peki peki. Tamam. Ağlamayacağım gücenmeyeceğim tamam. E, ne yapayım? Aa, e, öyle şey olur mu anne? Yanına mı gideyim? E, yabancı adamın yanına anne. E tabii yabancı. Anne, anne neler söylüyorsun?
Oy oy Eminem, nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler?
A- anneciğim birazcık daha bağırabilir misin?
Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler.
A- anne.
Oy sana kurban olayım.
Rıfkı!
Oy oy Eminem.
Rıfkı şu şarkıyı birazcık kısar mısın?
Aşağıdan neyi mi keseyim?
Bağırma, duyamıyorum.
Bağırmazsam hiç duyamazsın evladım.
Rıfkı bağırma.
Evladım hem duyamıyorum diyorsun hem bağırma diyorsun. Manyak mısın sen ya?
Annemi duyamıyorum, annemi.
Aman Allah'ım ya Rabbim. Ay kaza geliyorum demez. Annen mi geldi?
Hayır, telefonda.
Ay başka yerde telefon yok muymuş geliyor burada ne diyor ya?
Ya evinden ne diyor, evinden.
O zaman neyi duyamıyorsun evladım?
Bana ne diyor geri zekalı.
Ay ben burada türkü söyleyince telefon meşgul mü çalıyor? Gerizekalı.
Alo anneciğim bekle. Alo. Ay.
Oy oy Eminem, nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler? Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler. Oy oy oy
Eee kes kes.
oy. Friki dansından örnekler veriyorum. Folklordan örnekler veriyorum sana. Şirinlikler yapıyorum. Hiçbir şeyden mutlu olmuyorsun. Ne huysuz kadınsın be.
Şirinlik yapmayı kes.
Anne var, evimizde türkü söylüyorum, oynuyorum.
Burası bizim evimiz değil.
Aman evimiz olmasa da evimiz olsun diye dünyanın parasını verdik şu buruşuk yatağa.
Hı.
Ayrıca ben alışmışım. Banyodayken türkü söylerim, çıkınca da oynarım. Ne var?
Aman türkü türkü olsa bari. Koyun boğazlar gibi.
Ay.
Siz biraz fakirdiniz galiba.
O ne demek o?
Hiç kurban kesmemişsiniz de. Koyun öyle boğazlanmaz nö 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 nö. Hanım kadınların konsolunun gözünde tülbenti vardır. Oradan yarım boy bir boy kesersin böyle. Böyle yumuşacık kurbanın gözlerini bağlarsın. İncitmemek lazım, günah. Gül, gül suyundan dökersin misler gibi. Öz ağacından yakarsın. Buradan böyle kokusu gelir. Ah, sonra hafiften böyle gıdısını okşayaraktan tekbir getirirsin. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Vallahu Ekber, Vallahu Ekber ve lillah, Bismillah, Allahu Ekber, şar böyle bıçağı sapladı mı? Be, be, be. Senin akiden de bozukmuş.
Neyim bozukmuş neyim?
Akide nedir?
Şeker.
Versene şuradan susam kavanozundan yüz gram. Öyle akide değil. Dini akidelerin bozuk. Kurbandan anlamıyorsun, Kur'an'dan anlamıyorsun, folklordan anlamıyorsun. Ben bu türküyü seviyorum, söylüyorum. Ne var?
Ama sen seviyorsun diye ben de sevecek değilim herhalde.
İnsan sevmese de kocası seviyor diye seviyormuş gibi görünür. Ne olur yani, neyin eksilir?
E, sabahları hiç öyle seviyormuşum gibi görünemem canım.
Hanımefendi için öğleden sonra üçte mi ben türkü söyleyeceğim?
İnsanın birazcık etrafına saygısı olmalı.
Etrafta kimse yok, yan duvarlar kalın.
Yan duvarlardan söz etmedim ki.
Üstümüz çatı, martılar mı rahatsız olacak bizden?
Kendimden söz ediyorum, kendimden. Annemle iki çift laf konuşamadım.
Annen niye aramış? Dün gece ne olmadığını merak edip de mi aramış?
Ee, ne münasebet canım. Özlemiş, sesimi duymak istemiş, aramış.
Öyle miymiş? Özlemiş, sesini duymak istemiş, aramış. Balayında bir çifti sabahın köründe affedersin daha kargalar kahvaltısını etmeden car telefon. Büyük saygısızlık. Aynı şeyi benim annem yapsa telefonu kırarım. Oteli yakarım. Anakartın olurum bu yaşta.
Alo? Ee, tabii, tabii veririm.
Benim annem.
Hı, senin annen canım.
Aman! Bayıldı. Keyfe bak. Sadist kadın ne olacak?
Alo. Anacığım. Canım. Ay sesini alamıyorum. Ne bileyim böyle boğuk boğuk geliyor. Ağzında havlu mu var? Ay benim kulağımda mı havlu? Aa! Ay nasıl da her şeyimi bilirsin? Oralardan nasıl anladın kız? Yolurum senin o şişko etlerini. Çimdik çimdik koparırım. Allah canımı alsın, iyiyim anam. Yok bir şeyim. Olmadı. Ayna karşısında o kadar da çalışmıştım. Başarılı olamadım. Önümüzdeki yıllarda başarılı olacağımı umut ediyorum. Muskam üzerimdeydi. Ay sen o hocayı değiştir. Yani ben bu kafayı değiştiremeyeceğime göre sen o hocayı değiştir. Nasıl yapacağım? yüz elli gram anason, iki yüz elli gram süzme bal, kırk çeşit baharatı karıştırıyorsun. Nereme süreyim bunu? Ha yemek için mi bu? Ha, padişah macunu. Siri. Ay Sultan Hanım, Sultan Hanım, neleri de biliyorsun bakalım. O yüzden babacığım kırk dört yaşında rahmetli oldu. Latife ettim anam. Anaların güzeli. Öpüldünüz götünüzden. Annelerin güzeli. Ay. Ay.
Ne oldu canım? Annen niye aramış? Dün gece ne olmadığını öğrenmek için mi?
Bir kere benim annem balayında bir çifti sabahın köründe dün gece ne olmadığını merak edip de arayacak kadar saygısız bir kadın değildir canım.
Hmm. O zaman niye aramış?
Suyumu sordu.
Aa.
Ne demek aa, benim annem benim suyumu soramaz mı? Suyumu sordu. Hani sabahları içiyorum ya. Yavrucuğum dedi. Bu bensiz ilk sabahın dedi. Suyunu içtin mi dedi. Onu konuşuyorduk.
Hmm. Benim annem arayınca saygısızlık oluyor da.
Başka başka.
Evet, o başka, bu başka.
Ah. Ne bakıyorsun öyle tedirgin edici bakışlarınla? Mantıksız bir laf mı ettim yani şimdi? Yanlış bir şey mi söyledim şimdi? O başka bu başka değil mi yani şimdi? Senin annen başka benim annem başka değil mi yani şimdi? İkimizin annesi ayrı olsa kardeş oluruz kız. <laughs> Sen adamı öldürürsün gülmekten. Allah canını almasın. Ama sende mantık yok. Bir evlilik mantıksız yürümez. Mantık ne biliyor musun? Hani Aristo mantığı. Aristo ne demiş? Gerçek acıdır, biber de acıdır. Demek ki gerçek biberdir. Acı ama gerçek.
Siz eskiden faytoncu muydunuz?
O da nereden çıktı?
Ne bileyim böyle tık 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 ya nereye böyle?
Banyoya.
Aa sen banyoya giderken etrafı böyle dandini mi bırakıyorsun?
Yok, toplayıp da gidelim. Ama bu bizim ilk sabahımız. Sen topla.
Ay, aman. Sinir şey. Hanzo adamlar gibi çoraplarıyla yatmış. Sabahtan gördüm seni. Güneş değmemiş sana. Konakta mı büyüdün? Oy oy Emine.
Rıfkı! Rıfkı! Bu diş macununu sen mi kullandın?
Banyoda amcama rastladın mı? O zaman ben kullanmışım.
Sen diş macununu hep böyle mi kullanırsın?
Evet, ne olmuş?
Şu tüpün haline bak. Ne hale gelmiş.
Aman ne var? Birazcık buruşmuş. Reklam mı yapıyoruz burada? Beni ortamdan sıkarsanız dişlerinizi dökerim.
Her şeyin bir şeyi vardır.
Ne demek her şeyin bir şeyi var?
Usulü, usulü.
Yani macun kullanmanın da bir usulü olduğunu ilk defa senden öğreniyorum.
Bak, bu macun böyle böyle gittikçe katlanılır. Sonrasında yukarı doğru geçirilir. Oldu mu? Hiçbirisini katlamamışsın.
Peki zeytinyağlı dolma yaparken yarım kilo pirince ne kadar soğan doğranır?
Ay sen yani benimle dalga mı geçiyorsun şu an?
Hayır, dolma yapmanın usulünü biliyor musun diye soruyorum. Ayrıca çarşaf da şöyle geçirilir canım. Biz anamla geçerdik böyle karşılıklı, böyle köşelerinden gerdirirsin. Şöyle bir karşılıklı geçersin, şöyle bir devirirsin. Hoppacık. Ama nerede şimdi öyle kadınlar? Şimdiki kadınlarda dil bu kadar. Sen böyle konuşacağına birazcık hanımlık kadınlık öğren. Aman peki peki anladık. En güzel macunu sen sıkarsın. En güzel dolmayı sen sararsın. En güzel çarşafı sen katlarsın. Sen neymişsin be abla? Ha ha ha. Affedersin hayatım. Seni kırdımsa özür diliyorum. Niye böyle yapıyoruz daha ilk günden? Daha önümüzde uzun bir yaşam var. Hayatın dikenli yollarında beraber ilerleyeceğiz. Sen önden gidip bana yolu açacaksın. Hayat müşterek Nalan. Birbirimizi kırmayalım ne olur ne olur.
Tamam.
Bundan sonra birbirimize hep güzel şeylerden bahsedelim, tamam mı canım?
Olur.
Ay Nalan, sen kambur musun kız?
Hı.
Ay şey var sende, ay. Ha kulunç kulunç. Ama ne kulunç var sende? Notre Dame'ın kuluncu. Düğün güzeldi ama değil mi?
Eh işte.
Ne demek canım işte bayağı güzeldi.
Ay illa annen ille de Çınar düğün salonu olmasaydı daha güzel olurdu.
Ay. Yani sen döndür dolaştır, lafı benim anneme getir. Anneme taktın. Ne istiyorsun benim annemden ya? Bir kere benim annem tecrübeli kadındır. Görmüş geçirmiş kadın. Sizinkilerin önerdiği düğün salonu sıcak olur diyerekten Çınar'ı tutmuş. Kabahat mi yani?
Ay sizinkilerin önerdiği de öyle serin öyle serindi ki damat alayı oynayanlar kendi terlerini de serbest yüzüyorlardı.
Aa nasıl da bir abartma huyun var. Bu kadar olur yani. Sen klimanın önünde oturanları görmedin galiba.
Ne olmuş onlara?
Kar tuttular şöyle. Ay, ayrıca sizin sülale manyak ha. Yani söylemeyecektim ama şimdi artık şu an söylemezsem karnım şişecek. Damat alayı dedin aklıma geldi. Kimdi o sizinkilerden biri böyle damat alayı oynuyordu?
Hangisi?
Hani böyle ince uzun böyle.
Ha, ha şey dayım.
Senin dayın alkolik.
Değil.
Senin dayın alkoliklerin hası.
Değil bir kere.
Bacaklarında olacak varisler yanaklarında olmuş. Burun desem bostan patlıcanı. Ses desem kahya. Nalan'ı gördün mü oğlum? Nalan nerede? O alkolik değil de ben mi alkoliyim? Ayrıca anam senin alkolik bir sülaleden geldiğin her halinde dokunabiliyor canım. Anam bak böyle sinir var sende. Böyle hep böyle bir sinir harbi içindesin.
Ay sen ne biçim adamsın be? Sabahtan beri ailemle uğraşıyorsun. Annemle uğraştın, dayımla uğraştın, benimle uğraştın. Manyak mısın nesin be?
Anne bağırıyorsun be!
Bağıracağım.
Bağırma bakayım!
Bağırırım.
Bağırma suratıma!
Bağıracağım.
Çemkirme suratıma kadın!
Çemkireceğim.
Sus bakayım! Ayıptır! Aile terbiyesi almadın mı sen? Kocaya bu kadar dil çıkmaz! Ayıp denen bir şey vardır. Yarın ruzi mahşerde o dili böyle zebaniler kızgın başıyla arkadan böyle lakadanak diye çektikleri zaman böyle ee, ee, konuşamayacaksın o zaman benimle böyle. Seni benimle böyle konuşmaktan men ederim kadın. Bak yoksa çok fena yaparım ha.
<laughs> Sen mi? Hiçbir şey yapamazsın. Kabiliyetsiz şişko.
Aa.
Aa böyle insanın yüzüne birden söylenir mi canım böyle dangadanak? Ben alışık değilim yani bu ters hitaplara. Kırılan kalbimin mimarı olamazsın sonra bir daha. Annem dedi ama bu sülaleyle olmaz dedi. Ben dinlemedim işte.
Öyle mi dedi o anan olacak kör Emine?
Bana kabiliyetsiz şişko benim ahu gözlü anneme kör Emine, öyle mi? Benim annem kör değil ama sen nankörsün kadın. Nankör kadın. Senin yüzünde meymenet yok. Gözünde akı fazla. Ayrıca ama kabahat senin değil. Kabahat senin değil, kabahat benim. Biliyorum kabahat benim. Çünkü ben eşekim. Biliyorum ben eşekim. Çünkü ben anne sözü dinlemedim. Biliyorum. Annem dedi bana yavrucuğum dedi. Sen duygulu bir insansın dedi. Ben seni duygulu, duyarlı bir insan olarak yetiştirdim dedi. <laughs> Yarın bir gün o kadın senin gururunu incitir dedi. <laughs> Ağlamayacağım. Kurban olduğum Allah, bugünleri gösterecektin. Neden canımı almadın ya Rabbi? Kendine gel. Kendine gel. Ah. Özür dilerim canım. Ben seninle bir dakika aynı yerde kalamam. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Anneme gidiyorum.
Ben senin anneni de seni de.